Ben de insanım sonuçta. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim.
Just leave me alone and go. Don't go floor. Just leave me alone.
What the fuck is bu efekt çok yarak.
Arkadaşlar hepinize hayırlı cumalar. Öncelikle kanala 2 hafta video atmadığım için özür dilerim. Bundan sonra daha aktif olmaya çalışacağım. Merhaba ex köle, eski sevgili, boktan dost. YouTube kanalım için eskiden hoşlandığım kişiyle ilgili bir form hazırladım. Ve sen de eksim olarak bu formu doldurma görevinden sorumlusun. İyi veya kötü, genellikle kötü bir orospuluk. Anılarımız oldu. Bu formu doldurursan sevinmem zorundasın.
Beni seviyor muydun, iyi biri miydim?
Evet seviyordum, iyi biriydin, şüpheli.
Sana göre 7. Elizabeth ünlü yazar filozof Limon Ül Hazretül Vahşetleri ile ilişkide bulunmak nasıldı?
Güzeldi ama sonradan bozuldu.
Sence Limon çok değerli vaktinden sana birkaç dakika ayırıp seni düşünüyor mu?
Yok.
Dış görünüşüme 10 üzerinden puan ver. Not maymundan 5 dakika önce doğduğunu unutma.
Stupid bitch.
7. Özenle hazırladığım formu doldurduğun için teşekkür ederim köle. Şimdi son sorum. O ne diyor testi olsam beni çözer misin?
Alo, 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 alo.
Beni seviyor muydun, iyi biri miydim?
Limonunu alır helelelelele yaparım, bayılıyorum sana.
Sana göre 7. Elizabeth ünlü yazar filozof Limon Ül Hazretül Vahşetleri ile ilişkide bulunmak nasıldı?
İlişkiniz benim de travmamdı, sansür sansür de ergendi.
Sence Limon çok değerli vaktinden sana birkaç dakika ayırıp seni düşünüyor mu?
Limon ekslerini özlerse karşımda 40 numara ayağımı bulur.
Sence Limon çok değerli vaktinden sana birkaç dakika ayırıp seni düşünüyor mu?
Limon birinci eksi için Kur'an'ı yırttığını, ikinci eksi için İran prensesi olduğunu düşünüyor.
Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar. Paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri. Bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi.